Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır karışık lahana turşusu tarifim var. Öncelikle gerekli malzemelerimiz: lahanamız var, 2 tane havuçumuz var, böyle 5 tane kornişon turşumuz var, 2 tane keleğimiz var, 3 tane acurumuz var, 1 tutam biberimiz var. Birazcık böyle küçük kırmızı biberlerden kullanacağım. Çok güzel oluyor lahananın içinde. İsterseniz yeşil domates de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Limonumuz var bir tane, sarımsağımız var bir baş. Birazcık nohut kullanacağız. Süs biberimiz var. Bu tombul biberlerden, bir de bu ince sivrilerden. Üzüm sirkesi var ve kaya tuzumuz var. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, turşuya kullanacağım malzemelerimizi ilk baştan güzelce temizledim ve sonra tertemiz yıkadım. Sadece bu biberlerimizin saplarını kopartmadım. Bunları böyle fazla gelen sapını birazcık koparttım. Bütün bütün koyacağım. Dilerseniz siz çıkartabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Biberlerimizin saplarını da güzelce temizledim. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle sarımsağımızı doğrayarak başlayalım. Sarımsağını da azaltma veya çoğaltma yapabilirsiniz. Fazla sarımsaklı seviyorsanız ya da az sarımsaklı seviyorsanız. Sarımsaklarımızı doğradım. Şimdi bu şekilde 2 kiloluk bidonlarımız var. 2 tane onları kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz 5 kiloluk, 2 kiloluk, 1 kiloluk istediğiniz kaba koyabilirsiniz. Cam kavanoza koyarsanız daha da iyi olur. Şimdi doğradığımız sarımsağımızı yarısını kavanozumuzun birine koyuyorum. Bidonumun yarısını birine koyuyorum. İkisine paylaştırıyorum bir baş sarımsağımı. Böyle bir çimcik nohut koyuyorum. Nohut turşumuzun daha iyi mayalanmasını sağlıyor arkadaşlar. Arkadaşlarımız yorumlarda soruyor nohut ne için diye. Turşumuz daha güzel mayalanıyor. Turşumuzun içine koyacağımız malzemelerimizi güzelce şöyle irili irili doğruyorum. Bu genişlikte salatalıklarımızı, havuçlarımızı, acurlarımızı hepsini doğrayacağım. Şimdi de acurlarımızı aynı salatalıklarımızı doğradığım gibi bu şekilde aynı olsun diye ikisini de aynı şekilde doğruyorum. Havucumuzu da aynı şekilde doğruyorum. Hepsinin modeli aynı olsun. Keleğimizi de bu şekilde ortadan bölelim. Şu çekirdekli kısmını çıkartıyorum. Eğer siz içinde seviyorsanız çıkartmayabilirsiniz. İnce ince uzun uzun 3'e 4'e bölüyorum büyüklüğüne göre. Sivri biberlerimizi de bu şekilde elimle çıtır çıtır bölüyorum.
Bu biber çok güzel oluyor arkadaşlar. İnce kıl biber. Turşuların içinde rengi sapsarı oluyor. Siz de isterseniz mutlaka bundan deneyin. Limonumuzu da ince ince içine dilimleyeceğim. İsterseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Şimdi de lahanamızı fazla küçültmüyorum. Eğer siz küçük seviyorsanız biraz daha küçültebilirsiniz. Ben bu büyüklükte parçalıyorum. Turşumuzun bütün malzemelerini doğradık, hazırladık. Şimdi sıra geldi bidonumuza koymaya. Bu şekilde lahanalarımızdan küp küp alalım. Katlarını dağıtmadan bu şekilde elimizle güzelce yerleştirelim. Ve hafiften de böyle bastıralım. Yerlerine güzelce otursun. Küp küp birer sıra koyduktan sonra doğradığımız malzemelerden bu şekilde koyalım. Hepsinden karışık karışık koyalım. Kırmızı biberimizden koyalım. Bu turşunun kavurması çok güzel oluyor arkadaşlar. Kanalımda kavurmasının tarifi var. Mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Kışın kahvaltıda kavurup kavurup yersiniz. Biberlerden ilave edelim. Arasına limonlardan koyalım. Limon tuzu kullanırsanız bir çay kaşığı ya da yarım çay kaşığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan lahana yerleştirelim. Böyle at atı vermeyelim. Elimizle güzelce yerleştirelim. Suyu yediğinde lahanalar havaya çıkmasın. Böyle elimizle güzelce hafiften bastırırsak çok güzel olur. Şimdi tekrardan doğradığımız malzemelerden koyalım. Bu tarifle istediğiniz kadar turşu yapabilirsiniz. Kanalımda çok güzel turşu tariflerim var. Onlara da göz atabilirsiniz. Makinede turşu yaptım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Tekrar turşu tariflerim olacak. Daha yeni başladım kışlık turşuların tarifine. Kanalımıza abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Şöyle biraz acı biberlerimizden koyalım. Acı biber kesinlikle isteğe bağlı. Acı sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Acı da seviyorsanız mutlaka koyun, içinde çok güzel oluyor. Yarısını buna, yarısını da diğer kabıma ayırıyorum. Ve üzerinden tekrar lahanalardan koyalım.
Bidonumuzun bir tanesini doldurduk. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Bunu kenara alalım. Diğerini de bu şekilde dolduracağım. Bidonlarımızın ikisini de doldurduk. Şimdi sıra geldi sirkelerini koymaya. Bir su bardağı üzüm sirkesi birine koyuyorum. Bir su bardağı birine koyuyorum. Fazla sirkeli seviyorsanız turşuyu 1,5 su bardağı koyabilirsiniz. 2,5 litre suyumu leğenime alıyorum. Burada tam 2,5 litre su var arkadaşlar. Ölçtüm. Şimdi böyle tepeleme, silme değil, normalde değil, tepeleme koyuyorum tuzunu. 2,5 yemek kaşığı tepeleme tuz koyacağım. Dolu dolu tepeleme. Bunu da yarım koyacağım. Şimdi bu tuzu güzelce karıştıracağım. İçinde hiç tuz kalmayana kadar, eriyene kadar karıştıralım. Hepsini eritene kadar karıştırdım. Şöyle bir bakıyorum. Turşumuza göre tuzu biraz az. Dolu dolu yarım yemek kaşığı daha ekliyorum. Ölçü tam olsun. Şöyle dikkatli bir şekilde koyun. Yarım yemek kaşığı daha koyuyorum. Turşularda tuz çok önemli arkadaşlar. Bir tık az olursa turşunuz erir. Turşunun tuzu baya baya belli olacak ki kıyır kıyır kalacak. Turşuyu koruyan tuzdur. Böyle yemek tuzu gibi koyarsak bütün turşumuz çöpe gider. Şimdi turşularımızın suyunu üzerlerinden dökelim. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Belki unuttuğum, atladığım bir şey olur. Videoda söylemediğim. Üzerlerini tepeleme dolduralım. Ve hemen yerine kaldırmayalım. Bir gün bekletelim. Bir gün bekledikten sonra turşunun suyu buraya kadar iniyor arkadaşlar. Ondan sonra bir gün sonra açın. Tekrar tuzlu su üzerine yapıp dökün. Şimdi hemen yerine kaldırırsanız ertesi güne suyu buraya indiğinde buraya kadar üstü böyle parlanır. Ben bir gün bekletiyorum mutfağımda yerine kaldırmadan. Ertesi günü kapağını açıyorum. Tekrardan tuzlu su yapıyorum. Ya da böyle dibinde kaldıysa başka bir kaba koyun. Ertesi günü üzerinden döküverirsiniz. Gördüğünüz gibi bir su bardağı kadar suyumuz arttı. Fazla da artmadı zaten. Onu ben kenara koyacağım. Yarın üzerlerinden eksilen suyunu ilave edeceğim.
Bidonlarımızı sıkı sıkı kapattık. Kapaklarını. Çok güzel turşularımız oldu maşallah. Allah güle güle yemeği nasip etsin. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.